Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar olsun. Sessiz bir video çekiyoruz çünkü saat tam dört. Niye bu saatte video çekiyoruz? Çünkü e, bu sabah Yiğit'i sabah namazına kaldırırken ne tür bir mücadele veriyoruz onu görün istedim. Hep birlikte gidelim. Yiğit'i sabah namazına kaldıralım. Bakalım nasıl tepkiler veriyor. Hep soruyorsunuz ya. Paşa, oğlum. Ne yapıyorsun? Uykunu aldın mı? Ha? Uykunu aldın mı? Hı? Abdest, namaz. Hadi gidelim oğlum. Kalk. Bakalım. Hadi. Hadi. Kalkacak mısın? Hı? Kalkacak mısın? Gidelim bakalım. Bismillah. Kalk bakalım. Kalk bakalım. Hadi. Namaz vakti. Hadi. Paşa. Oğlum. Yiğit hadi. Hadi. Tut bakalım elimi. Allah kabul etsin oğlum.
Amin.
Ne oldu? Biraz zorlandı. Ha? Zor oluyor değil mi sabah kalkmak? Ha? Sabah kalkmak zor oluyor mu?
Öyle.
Biraz sabah, sabahları zor oluyor ama e, kalkınca, abdest alınca geçiyor değil mi?
Aynı.
İyi. Şimdi uykunu tamamıyla alabilirsin. Uyuyabilirsin yani. Seni şimdi reklam edeceğim burada. <laughs> Tamam mı? İzin veriyor musun? Paylaşabilir miyim?
Paylaş babam.
Hı, bir sakıncası yok değil mi?
Yok.
Tamam. Kardeşlerine bir selam gönder bakalım.
Selamünaleyküm.
Bir hayırlı sabahlar de bakalım.
Hayırlı sabahlar.
Evet. Üstümüzden yorganı atıyoruz. Çünkü cehennem ateşinden kurtulmamız için ailecek cennette buluşmak için sabah namazlarına da kalkmamız lazım. Değil mi?
Aynen öyle.
Hadi bakalım.